Ve işte hafta sonu ve limonla zeytin. Eğlence başlıyor.
Ay, ne şeker. <laughs> Canım.
Lulu, ne yaptın sen?
İyiyim iyiyim, bir şey yok.
He?
Ay canım.
Küçük kız, Lulu için yeni bir yuva arıyoruz. Senden de hoşlanmış gibi görünüyor.
Aa, sahi mi?
Bir huzur evine yerleşiyorum. Maalesef Lulu'yu oraya götüremiyorum.
Limon ve Lulu. Ben alırım onu.
Limon ve Lulu mu? Limon ve zeytine ne oldu? Hafta sonu eğlence.
Size bir sürprizim var.
Neymiş o?
Tata!
O da ne?
<laughs> Artık bir Lulu'muz var. Harika değil mi?
Ha?
Neyimiz? Neyimiz var dedin?
Ah, Fluffy'yi hatırladım şimdi. Hayatımıza ne kadar neşe katıyordu.
Peki eğer kalmasını istiyorsan sorumluluğunu da alman gerekecek Limon.
Hı hı. Hı hı. Tabii tabii. <laughs> Lulu ile hayat şimdiden güzelleşti. Bak anne, bezelyelerimi bile yiyorum.
Hmm.
Ay, ay, ay.
Hı?
Ah!
Limon, iyi misin kızım?
<laughs> İyiyim, iyiyim. <laughs> İyiyim.
Ay.
Yo, bir daha olmayacak.
Yaptığına bak.
Hadi Lulu.
Oh.
<laughs> Yatma zamanı. Uuu, seninle çok eğleneceğiz. Limon ve Lulu. Aa! Ay, olmaz Lulu, yapılmaz bu. Hadi ama artık Lulu, okula gitmem gerek. Bekle. Bekle dur.
Dur! Lulu!
Hey Limon ve Lulu. Ne haber? <laughs> Hey Limon, eğleniyor musun? <laughs>
Ay! En sevdiğim elbisem. Harika.
Limon, sende güzel notlar vardır. Sınavdan önce bakabilir miyim?
Sınav mı? Ne sınavı? <gasps> Olamaz! Unuttum! Oo, niye Lulu niye? Yetti artık. Oyun oynayamıyorum. Uyuyamıyorum. Ders çalışamıyorum. Ben daha küçücük bir kızım.
Ne? Yani artık Limon ve Lulu değil mi?
Köpek bakmak çok zor. Yaşlı amcayla konuşmam gerek. Ama nerede oturduğunu bile bilmiyorum.
<laughs> Yani hala Limon ve Lulu öyleyse. <laughs>
Dur Lulu, sakin ol. Lulu dur. O da ne? Ortaköy. Ha, evet. Ha, olamaz, taşınmış bile. Artık onu hiç bulamayacağım. Ne yapacağım ben? Seninle uğraşmak çok zorlu.
Lulu?
Aa, biz de sizi arıyorduk.
Eve uğradım. Kalan bir iki eşyamı almaya.
Lulu'yu da almak ister misiniz acaba? Çok şeker ama çok zor.
Lulu'yu huzur evine götüremem.
Ama ne olur. Heh. Yani çok yoruldum da. Ama tamam. Çaresine bakarım.
Küçük kız, dur bir dakika. Gel seninle Lulu'yu benim torunlara götürelim. Lulu'yu zaten çok severler.
Sahi mi? Çok teşekkür ederim.
Oo.
Hadi.
Nihayet Limon ve Zeytin uzun okul haftası sonunda kuşlar gibi özgür.
Hadi gidip oyuna başlayalım.
Limoncu, sana bir sürprizimiz var. Hayvan besleyebildiğini kanıtladığın için sana yeni bir köpek almaya karar verdik. Barınaktan bu tatlı yavruları getirdik.
Hepsinin sevgiye ve ilgiye ihtiyacı var.
Hı hı.
<laughs> Hepsi çok güzeller. <laughs> Hepsini çok sevdim.
<laughs> Bu sefer limon ve bir sürü lulu oldu. <laughs> Limon bittin sen ha. <laughs>
Çok iyi bir fikrim var. Sadece birini seçeceğime ben en iyisi hepsiyle birden barınakta ilgileneyim. Zeytin'le şimdi onları barınağa götürürüz değil mi Zeytin? Zaten biz de eğlenceli bir şeyler yapmak istiyorduk. <laughs>
Ne kadar sorumlu bir davranış. Duydun mu Çıt Çıt?
Hı hı.
Oh, ucuz atlattım.
Limonun yarısına ne denir? Limbeş. <laughs> Adam gülmüş, karısı da karanfil.
<laughs>
<laughs>
Zeytin, sınava çalışmamız lazım.
Abartma şu sınavı. Önemli olan katılmak diyen sen değil miydin?
Sınavı geçemezsek komedi gösterisine katılamıyoruz.
<laughs> Komedi işini bana bırak. Her şey hazır. Fıkralar, espriler, hokkabazlık. Bayılacak millet. Alkışlar, alkışlar.
Zeytin, yeter ama.
Fena yağmur geliyor. Artık eve gitsem iyi olacak.
Şemsiyemi alabilirsin.
Ha, iyi fikir.
Yine kaytardı. Keşke daha çalışkan olsaydı.
Çekil çekil. Hoşça kalın Çıt Çıt teyze.
Ah Zeytin ah.
Hoşça kalın.
<laughs> Ne komik çocuk.
Şu şemsiyeden çıkabilsem. Çok çalışkan olmalıyım. Çok çalışkan olmalıyım.
Ne oldu buna böyle? Ne oluyor Zeytin?
Bir şey yok. Rahatsız etmezsen sevinirim.
<laughs> Hiç heveslenmeyin. Bu sınıfın birincisi ben olacağım.
Zeytin, hepsi doğru. Böylece komedi gösterisine de katılma hakkı kazandın.
Dersler daha önemli.
Zeytin, komedi gösterisine ikimiz de katılabiliyoruz. Bir prova yapsak mı?
Komedi gösterileri vakit kaybıdır. Vaktimizi derslere ayırmalıyız.
Nasıl yani? Çalışmak sana fazla gelmiş anlaşılan. Alışık değilsin ya. Gel biraz futbol falan oynayalım.
İlk örneklerini Antik Yunan ve Roma'da gördüğümüz futbol, milattan önce 2. yüzyılda Çin'de Cuju adıyla bir takım sporuna dönüşür. Bugünkü halini ise...
Of Zeytin, ne oldu sana?
Şimdi anladım. Zeytinin kafasına elma düşmüştü. Ondan. <laughs> Aynen Newton. En çalışkan ben olmalıyım.
Be! Zeytin, teneffüsteyiz.
Çok çalışkan olmalıyım, çok.
Böyle çalışkan olmadan önce çok daha iyiydin.
Ya olmuyor, olmuyor.
Hı?
Neyin var Limon?
Benim bir şeyim yok da Zeytin çok acayip biri oldu. Kafasını kitaplardan kaldırmıyor, oyuna katılmıyor, şaka falan yapmıyor. Bu haliyle yarınki komedi gösterisinde rezil olacağız.
Hayatı şakaydı bu çocuğun. Öyle bir günde her şeyi unutamaz.
Ah, doğru anne. <laughs>
Rahatsız etmezsen sevinirim.
Sana bir kitap getirmiştim.
Şuradaki kitapların üzerine bırakabilirsin.
Umarım işe yarar.
Ha. Hı?
Sıra size geliyor Limon. Hazır mısınız?
Hazır değiliz. Zeytin'e bir şeyler oldu. Ben de gösteriyi tek başıma yapamam.
Şimdi karşınızda en komik esprileriyle Limon ve Zeytin. Hadi bakalım Limon.
<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugünkü gösteriyi ben Limon ve arkadaşım
Hoppa! Ve ben Zeytin, size eğlenceli bir program hazırladık. Gülmeye hazır mısınız? Evet! Başlıyoruz o zaman. Geçenlerde aldım elime bir şemsiye.
Limon, limon. Aha, oh. Peki çok okuyan file ne denir? Filozof.
Filozof. <laughs> Çok feciydi o halin ama Zeytin. İyi ki yine kendin oldun. <laughs> Teşekkür ederiz. <laughs>
Şu kaykayı benden iyi kimse kullanamaz.
Ugo süper ya. Tam bir fenomen.
Çok havalıyım, çok.
Dün okulda paylaştığı videoyu gördün mü?
Akön Bokön internette fenomen olmuş. En iyi teknoloji haberlerini o yazıyor.
Fenomen ne yahu? Yeni mi çıktı?
Fenomen işte ya. Bilirsin, internet fenomeni.
Hı? Hmm. Hmm. Ha. Sıkı durun. Zeytin birazdan fenomen oluyor.
Baksana, o da fenomen oldu.
<laughs> Tabii olacağım. Benden kaçar mı sandınız?
Sen değil Zeytin, gıcık o fenomen oldu.
Hah, bu fenomen de neymiş böyle ya? Herkes birden fenomen olmuş. Alın size dans fenomeni.
Aa.
Oldu mu kızlar? Nasıl fenomen?
Bu daha çok menemene benzedi Zeytin.
Çok havalısın Zeytin. Ama fenomen olmak başka bir şey.
Göreceğiz bakalım. Kimmiş gerçek fenomen? Limon ne haber? Bir şey soracağım. Fenomen nasıl olunur? Hemen fenomen olmam lazım.
Spor yaparak galiba.
Ha? Nasıl yani?
Ugo'ya sorsana.
Nasıl fenomen olduğunu bilmiyorum ki Zeytin.
Ayıp ediyorsun ama Ugo. Hadi hadi kendine saklama.
Bilsem ilk sana söylerim. Akın Poke'ne sorsan.
Heh.
Hmm.
Boş ver fenomeni Zeytin. Önemli olan sevdiğin işi yapmak.
Hmm. Haklısın Aköncüm. İşine bak sen. Ben sana engel olmayayım.
Fenomen olmuş. Çok acayip video var. Aa, görmediniz mi? Ben de paylaştım. Benim hesabımdan bak. Evet evet.
Fenomen olmak için doğmuş abi.
Yeter! Sen fenomen ne demek? Peki ya sen? Sen biliyor musun?
Ha?
Hiçbiriniz daha fenomenin ne olduğunu bilmiyorsunuz.
Biliyoruz canım herhalde. Fenomen olunmaz bir kere. Fenomen doğulur.
Aa, olur mu? Fenomen bir makarna sosudur.
Ya hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Eskiden telefona fenomen derlermiş. Ya.
Fenomen mi? Peki fenomen. Babamın fenomeni var. Çekmecesinde durur. Her akşam temizliyor. Anneme gösteriyor, bana göstermiyor.
Çocuklar!
Hazır mı benim bebişim? Hazır mıymış anneyle spora? Fıçı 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 fıçı. Alo, Şirimim. Kız sen ne yaptın? Anlat bakayım, anlat neler oldu? Neler diyorsun? <laughs>
Arkadaşlar, dostlar, bugüne kadar kaykay yeteneğimle sizleri eğlendirdim. Ama bakıyorum da bir türlü fenomen olamamışım. Kameralarınızı hazırlayın. Yeni gösterim kayıtlara geçsin. Evet. Hı? Ve gösterimizin en tehlikeli ve son hareketi geliyor. Ha, durun.
Yardım edin!
Hadi Zeytin. Gel buraya bebek.
Kahraman, sen bir kahramansın küçük adam.
Sonunda fenomen oldun galiba Zeytin.
Oldu mu dersin? Ha? Oldum tabii ya. Zeytin bir fenomen.
Zeytin, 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 zeytin.
Fenomen oldun da nasıl olduğunu hala anlamadım ben Zeytin.
Boş ver. Üzümü niye bağını sorma.
Videoların viral olmadı ama nedense.
Viral mi? O da ne? Ne demek videoların viral olmadı?
Aa, bilmiyor musun? Viral video işte ya.
Ya of! Bir de viral video çıktı. E daha ne yapayım? Dünyayı mı kurtarayım?